Red Bull Chess Masters turnuvasının bir maç etkinliğine hoş geldiniz diyorum sizlere. Evet, bugün geçen senenin rövanş maçı oynanacak. Tania Sachdev, Red Bull sporcusu Tania Sachdev ve Sabri Can Onay arasında iki oyunluk bir maç yapılacak. Bakalım bu heyecanlı maça geçmeden önce aslında ikilinin görüşlerini alacağız öncelikle. Evet Sabri, önce sözü sana bırakayım.
Vallahi çok heyecanlıyım ben. Öncesinde onu söyleyeyim. Geçtiğimiz sene de çok, yani elim ayağım titreyecek şekilde heyecanlanıyordum. Şimdi birazcık daha farklı bir durum var. Yani bu heyecanı yaşamak güzel. Özellikle Twitch'te Red Bull TR adresinde Tanya ile beraber oynamak çok güzel. Bakalım ne olacak tabii ki. Umarım çok iyi bir oyun çıkartırım diye düşünüyorum ve izleyenler de keyif alır diye düşünüyorum. So, how about Tanya? What do you think about the match and games? How is your life in India? Can you tell some?
Hi, Sabri. Life in India is like life everywhere in the world right now, staying indoors, trying to keep yourself busy and optimistic and safe and just doing, I think we're lucky as chess players that there's so much going on that we can, a lot of fun activities around chess happening. The big struggle is knowing that there are no serious tournaments to play. So I think the motivation factor is a little bit of a challenge, but otherwise I love how there's so much interest in chess now. And I'm glad that part of it is going to be this match that we're having again, because I remember the first one. It's a bad memory for me, but I <laughs> remember it. And I got destroyed in that match. So online chess is pretty new to me. I've never really played much of it. So I think it's something now, it's here to stay. So it's time to get better at it. Time to play more online. So I think it's going to be fun today. I'm glad I got this chance to hopefully fight for a revenge match today.
Evet, birazcık tabii çok fazla, thank you by the way. Birazcık uzun oldu ama şunu söyleyebiliriz. Yani dünyanın her yerinde olduğu gibi aslında o da karantinada ve kendisini hani birazcık da hani satranç dahil olmak üzere meşgul tutmaya çalışıyor. Tabii ki geçtiğimiz karşılaşmaya da değindi. Geçtiğimiz karşılaşmada hani ben kazanmıştım ama şimdi yani intikamını almak diyeyim. İntikamını almak için Tanya geri dönmüş oldu. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizleri bekliyor. Hep birlikte bu heyecanlı karşılaşmayı da sizlere izletmiş olacağız. Umarım <laughs> heyecanlı olur Emre. Sen ne düşünüyorsun bu arada bu karşılaşma ve genel olarak?
Evet, ben de açıkçası bu oyunu anlatırken çok heyecanlanıyorum. Ve nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Zaten mikrofonlar kapatılınca ben arkanızdan yeteri kadar konuşacağımı düşünüyorum. Bu yüzden bir an önce aslında maça geçilmesini bekliyorum diyelim.
Bekliyorsun.
So maybe I can send a request and we can start the game, Tania, if you are ready.
Okay, so you will be sending me a request on... So should I put this on mute right now and put the microphone off right now?
Yeah, we can both turn off the microphones and I will send request to you.
Okay.
3 minutes and plus 2. Okay.
Okay, so I'm going to put my thing on mute and I'm going to switch off my the sound thing.
Evet, ben de bu sırada sesimi kapattım ve oyuncular şimdi birbirlerine teklif gönderecekler.
So good luck. Evet. Gönderiyorum şu anda.
Evet. Tanya'nın oyunu kabul etmesini bekliyoruz. Şu anda sesim duyulmuyor. Evet, siyahlarda Tanya var, beyazlarda Sabrican var. Ve bakalım nasıl bir oyun olacak. İtalyan açılışı geldi. C3'lü. Beyazlardan izleyelim. Sabrican'ın tarafından izleyelim. At F6, ED4, CD4 geldi. Güzel bir açılış geçiriyor beyazlar ama siyah içinde tabii ki kötü bir şey söylemek mümkün değil. O da aletlerini geliştirdi. Fil çarpı D2'nin devamında sanırım yayının sesinde bir problem var. Ben şöyle kapattım. Artık düzgün olması gerekiyor diye gösteriyorum. Düşünüyorum. Vezir B3, D5'teki ata bir baskı var. C6 ile savunuldu. Şu an daha açılış aşamasını yeni yeni geçtik. Beyazlarda Sabrican, siyahlarda Tanya var. Evet, vezir B6, vezirleri kırışmayı teklif etti Tania Sachdev.
Ve bakalım, çok gergin hissediyorum ben de şu an kendimi. Maçın bir gerginliği var. Tania tabii ki uluslararası usta unvanına sahip. Vezir B6. Sabrican düşünüyor. 2 dakika 17 saniyesi var. Ve at E4'e geldi. Bakalım şimdi Tania ne oynayacak? Muhtemel filini geliştirmesini bekliyorum. At çarpı E4. Kale çarpı E4. Önce E4'teki atları değişmeyi tercih ettiler. Şimdi aslında taşları saydığımızda eşit bir konum. Piyon yapıları arasında bir fark var. D'de bir piyon ayrık. Bir piyon ayrık ve bakalım ne olacak? Fil çarpı F5'e fil çarpı D5 geldi. Burada bir taktik hamle var tabii ki. Fil çarpı E4'e karşı fil çarpı E4 geri dönüp alabiliyor ve kaleye iki alet durumda kalıyor beyazlar. Bakalım Tania ne oynayacak? C çarpı D5'i tercih edecek mi? C çarpı D5'te de açıkçası evet, vezir çarpı B3. Ben de bu duble yapısından korkuyordum biraz da. C çarpı D5. Şimdi beyazın kalesi istekte kaldı ve kale E2 güzel bir tercih gibi duruyor aslında baktığım zaman. Kale E3 oynadı. Bu da başka bir tercih tabii. Kale E2'den ben kaleleri dublelemeyi bekliyordum. Kale E3 ile kalesini belki G6 karesinden ya da F6 karesinden geliştirebileceğini belirtti beyazlar. Kale C1. Tanya'nın süresi oldukça azaldı. 1 dakika 15 saniyeye kadar. Kale C3, kaleler dublelendi. Şimdi alırsa BC3 ile piyon yapısını düzeltebilir. F6. Kale çarpı C8, kale çarpı C8. Kaleler değiştikten sonra bir oyun sonu. 6 piyon 6 piyon. Beyazın piyon yapısının biraz daha kötü olduğunu belirtebiliriz ama at mı daha iyi fil mi daha iyi konusu birazdan ispatlanacak. Yani B7 A6 D5 piyonlarından dolayı tabii Daha iyi gözüküyor at şu anda. Çünkü beyaz filin gitmesini engelliyor. Herhangi bir yere oynamasını engelliyor şu anda diğer taşlar. Şah F7. 1 dakika 30 saniye, 35 saniye süresi var Sabrican'ın. 55 saniyesi kaldı şu anda Tania Sachdev'in. B6. At C5'e gelsin istemedi. Aynı zamanda fili için daha iyi bir konum yaratabilir. Yani A5'ten sonra mesela fil A6 gibi filini geliştirebilir siyah taşlar. Bakalım Sabrican burada neler oynayacak? Şah E1 ve 45 saniye. Evet. Tania biraz tabii internet satrancında, yani internet satrancı çok oynamadığından bahsetmiştik. G5 geldi şimdi. Ama burada muhtemelen çok daha rahat oynayabileceği bir oyun sonu var. F4. Sabrican da rakip piyonların yapısını bozmaya çalışıyor şu anda. H6 ve bakalım alacak mı F çarpı G5, almayacak mı? Bu merak konusu. Şah D2. Şah E6'ya geldikten sonra Şah E3 gelebilir diye düşünüyorum. Hem psikolojik olarak hem de hani şahını merkezileştirmek adına. Bakalım. Şah E3. B4 herhangi bir yerde iyi olabilir. Bu arada haklısınız. A5. A5 fil A6'dan gelişebiliyor artık. Bir de dikkat ederseniz atın ayakları gitgide kesilmeye başladı. Yani at E5 oynayabiliyordu, C5 oynayabiliyordu. İlk oyun sonuna girilen pozisyonu düşünürsek şu anda o ayaklar kesilmiş durumda. G3, fil A6 ve at F2 geldi. Piyonlar değişildi. Şimdi H ve G piyonuna karşılık H ve G piyonu var. Ya 5 piyona 5 piyon gibi gözüküyor. B'deki dubleye karşılık A5, B6 piyonları var. At D1'den at C3'e gelebilir. At C3'te bence beyazlar adına iyi bir hamle olur gibi derken şu anda beyazlar H piyonu sürmek durumunda kaldı ve H4 piyonu kaybediliyor. Tabi burada şuna dikkat etmek lazım. Şimdi fili kaçması lazım mesela ama hani olası böyle durumlarda yine çatallara dikkat etmek lazım. Şimdi fili kaçtığın zaman at E3, bu da D5'i alacak. Sabrican da D5'i alacak. Ve şimdi B6 baskısında B5 ile engelledi beyazlar, siyahlar.
3 piyonu 3 piyon. Çok heyecanlı bir mücadele ve 20 saniye 10 saniye süreler. Tabii 3+2 tempoda oynuyorlar ve 2 saniyede bir hamle yapabilecek durumdalar diye düşünüyorum. Fil C2 ve evet B3 piyonuna karşılık B5 piyonu değişilmek isteniyor. B4 ile kavuldu. Fil çarpı B3 alındı. Şimdi 3 piyona 2 piyon oldu ve piyonlar çok uzak. Atın olayı aynı kanattaki piyonlarda daha aktif olması. Çünkü menzili dar ve fil şu anda daha iyi olabilir. Çünkü bir A piyonu var, bir H piyonu var. Bakalım şah G5 at istendi. At E5 ve fil çarpı D5'ten sonra bunun beyaz için kötü bir oyun sonu olduğunu herhalde rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, burada Sabrican'ın terk etmesi gerekiyor herhalde.
Congrats, by the way.
Yes, finally I won a game against you, Sabri, which was just, it looked like it was not going to happen this year.
I mean, I thought that it's like a draw, but I couldn't manage to defend it somehow.
Yeah, I think so. I think it should be, it should be, but I, Bishop, I thought this game, I think it should be, but maybe I can play on if I somewhere. I got lucky then.
Yeah, you have bishop, you have to force the that game, but I couldn't see that I lost the b pawn, and after that,
Yeah, maybe you have to go b4 there, Sabri. Like if you go b4, maybe it's still fine for you, yeah?
yeah, I think like when you push a5, maybe directly I could play b4, but I mean, I thought that's maybe,
You know, going into these endings, I felt that you should play b4 as soon as you can to try to trade this pawn with the a pawn so that your pawn structure is not so bad, maybe.
yeah, I think so. Yeah. I
But yeah, I got very lucky in the end with this b pawn blunder, and then I think it's just lost.
after king f2, I thought that I had better chances. Maybe I was optimistic. I don't know.
Yeah, because I can win this h pawn now, and I think with knights, it's very difficult to defend the pawns on the flank, right? Like these rook pawns become very, very tricky to defend with the knight. So maybe you have to try to not give me an h or an a passer to defend. But I think, yeah, it should be easy, but it's blitz and really anything can happen, so.
Yeah, like congrats, by the way. <laughs> It was a good game.
Yes. Okay, should we go to the second one?
Yeah, let's go.
Evet,
So good luck.
I'm just going to mute myself now, okay?
Okay, did you see the... Okay, you didn't see because I canceled it. Okay, I'm sending again.
biraz oyun hakkında konuştular.
Okay.
Okay, so I'm going off Skype right now. I mean, I'm muting myself on Skype.
Yeah, okay. Me as well.
Biraz oyun hakkında konuştular açıkçası. Çok dinleyememekle birlikte oyun sonunda işte nasıl devam etmeleri gerektiğinden biraz bahsettiler. İşte orada bence olabildiğince erken B4 sürmen gerekiyordu dedi Tania. Çok kötü hissetmiyordum dedi Sabrican oyuna ilk başladığımda. Oyun sonuna ilk girdiğimde daha doğrusu, ama bir şekilde savunamadığından konumu bahsetti ve Sabrican ilk oyunu kaybetmiş oldu. İki oyun oynuyorlar biliyorsunuz. Şu anda siyahlar Sabrican, beyazlar Tania Sachdev ve bakalım bu oyunu kazanacak mı Sabrican? Tania rövanşa geliyorum demişti ve rövanşı da şu an 1-0 öne geçerek bir şekilde hani bir intikam var aralarında diyelim. D4 F5 Sabrican Hollanda oynadı ama hemen E4 geldi ve bir gambitle başladı. At C3, şimdi tabii o E4 piyonunu bir şekilde hani basa basa alacak beyazlar. E6, at E4 ve fil E7'nin fil E7'den sonra artık E4 piyonu alındı. Bakalım F6'dan bütün taşlar kırışılabilir. Nasıl bir karar verecek Tania? Tabii bu tempolarda biraz daha zaman kontrolü daha önemli oluyor. Yani 3 dakika artı 2 saniyelik bir zaman temposu var ve baktığımız zaman şu anda Tanya'nın 2 dakika 20 saniyesi, 25 saniyesi, Sabrican'ın ise 3 dakika 6 saniyesi var. D6 geldi şimdi. Evet tabii siyahlar açılış tercihi gereği bu E6, D6, at C6 oynadı şimdi. Bir D4 baskısı var. C3 ile o engellendi. Bakalım beyazlar nasıl bir rok atacak? Hemen E5. Merkeze bir piyonunu daha koydu. Bakalım E5'ten taş kırışılacak mı? Zannetmiyorum. Ama evet D5. Şimdi at E7 dönmesini bekliyoruz Sabrican'ın. At E7, at G6, at F4'lü bir manevraya çıkabilir. Çift fili var siyahların ve F hattı açık ama beyazlar hala rok atmadı. Belki buna dikkat etmek lazım. Çünkü beyazlar rok attığı anda Böyle mesela uzun rok attı ve bir anda hani konum değişebiliyor. Çünkü ters kanada atılmış roklar bambaşka bir senaryo ortaya çıkıyor ve artık kısa roka kısa rok gibi değil. Yani mesela vezir E8 ile ve vezir H5 ile mesela siyahlar burada taşlarını şah kanadına aktarabiliyordu. Filleri de şah kanadına bakabiliyordu. Şu anda uzun rok atıldığı için şah kanadı ters tarafta ve vezir E8 aslında vezir A4'e bakıyor demeliyiz. Evet. Siyahlarda Sabri oynuyor şu an. Beyazlarda Tania Sachdev oynuyor. Tabi Tania Sachdev'in uluslararası usta olduğunu tekrar hatırlatayım. Fil F5 ve kale HE1 bekliyorum aslında. Çok böyle bütün gelişmediğim taşları geliştireyim falan gibi ama tabi kalenin H hattında kalması da bambaşka şeylere sebep olacak. Ne olacak? Orada belki işte ileride diğer kaleyi, D kalesini de G'ye gelip oradaki piyonları sürerek bir şah kanadı hata başlatacak. Bunları bekliyoruz. 1.15, 1.14. At G5 oynandı şu anda. Bakalım at E6'lar her zaman tabi birer tehdit belki ama fil çarpı E6 ile direkt alınması gereken birer tehdit. Çünkü bu E5 D6 ve rakip piyonun da D5'te olduğu yapıda E6 karesini mecburen aletlerinizle savunuyorsunuz. Evet, 1 dakika 55 saniyesi var Sabrican'ın ve 1 dakika 14 saniyesi var Tania Sachdev'in. Bakalım şimdi fil çarpı D3 gelecek mi mesela, merak ediyorum. Yoksa bekleyecek mi? Muhtemelen bekleyecek ama beklediğim anda fil çarpı D3 oynamayayım. Tamam, beklediğim anda işte G4'ler gelebilir. Sıkıntı belki o. Ama G4'ler bir diğer taraftan da F sütununu zayıflatacak. Yani F3 atı F2 piyonu biraz daha zayıflamış olacak. Nasıl devam edecek? Sabrican oldukça fazla düşündü. Yani neredeyse 30 saniyeden fazla, 40 saniyeden fazla belki düşündü. Evet, E4 zor bir karardı. Bakalım şimdi at çarpı E4 mü, fil çarpı E4 mü? At çarpı E4 oynaması lazım tabii. Ya da fark etmiyor. Fil çarpı E4.
Bakın beyazlar şimdi at çarpı E4 dönüp alacak. Fil ata çift at bir konum. Vezir A4'e geldi artık. E4 atı isteniyor. Aynı zamanda A2 isteniyor. At çarpı F6, kale çarpı F6 hemen oynandı. A3 piyonu savunulacaktır. B3 ile savunulabilir. A3 ile savunulabilir. Şah B1 ile belki savunmayı tercih edecek. Bu 3 hamlenin farklı gidişatları olabilir diyeyim. Kale A, H, E1. Şimdi E7 atına basıldığından dolayı A2'yi alamıyoruz. O atı E5'e koyacağım ama F3 atı da E5'e bastığı için mesela çok da mutlu olmayacağım bundan. Şah B1 şimdi A2 piyonu tutuluyor. 1 dakikanın altına indi Sabrican. 35 saniyesi var Tanya'nın ve kale A F8 şimdi F3'e vurabiliyor istediği zaman ama F3'e vurmak bir şey katacak mı bana? Tabii katmayacak. Şu an vezirleri kırışmayı teklif ediyor Tanya. Bakalım. Vezir kırışmayı kabul etmeyecektir diye düşünüyordum ben. Ve hızlıca edip at F4'ünü oynadı. Tabii burada at H3'ler var. At çarpı H3, G çarpı H3, kale çarpı F3'ler var. Bakalım Tanya bunun için ne oynayacak? At H4 geldi. G2'yi de tutmuş oldu aynı zamanda tabii. Ve G5. At F3'e geri döndü ve at çarpı G2'ye at çarpı G5, kale çarpı F2 alındı. Şimdi baktığımız zaman eşitlik görüyorum taşlarda ama kaleyi <laughs> alabiliyordu. Şimdi gördü. Kaleyi alabildiğini yeni gördü Sabrican bir an. At E3, şah B3'e kaçtıktan sonra 35 saniyeye 19 saniye süreler. Taşların eşit olması oyun sonunun da aslında daha heyecanlı geçeceğini söylüyor bize. Konum çünkü değişebilir. Bir şah B3'te diğer şahın önü açık. Şimdi hem D5 piyonu hem G5 atı istendi. Bakalım at E6'ya C7 piyonu istenmesine hemen kale F7 ile karşılık verdi siyahlar. Kale D3, at F5. Evet, şimdi atı kaldırdığı anda kaleleri kırışıp at çarpı C7 almayı tehdit ediyor Tania Sachdev ve aslında siyahları konumunun 2-3 hamlede biraz daha kötü kaldığını söyleyelim. C6 artık atı bir şekilde serbestleşti diyebiliriz at çarpı C7 fikirlerinden kurtulduğu için. Kale F4 geldi. C5.
Ve şah C4'e girdi. Siyah şahın aktifleşemediğini görüyoruz. Sıkıntılardan bir tanesi artık kalelerde değişildi. E6'daki atın beni kısıtlamasıydı ve şimdi bakalım neler olacak. Birer piyon daha kırışıldı. Şah C4'e geldi. C5 alınırsa C3 alınabiliyor. C5 alındı ama arada bir at D5'i çok iyi gördü. C3 piyonu savunarak. Şimdi 3 piyona 2 piyon, fazladan bir C piyonu var beyazların. Tania Sachdev ikinci oyunu da kazanabilecek mi? Sabrican 1-1 mi yapacak? Şu an onu bekliyoruz. C piyonu gitgide sürüldü. At F4, şah F5. At nereden manevra edecek? Bir anda H piyonuna bakıldı ama diğer taraftan tabii C geçeri çok ilerlemiş. Belki atı C piyonuna vurup H piyonunu sürmeyi deneyecek Sabrican. Ama şu anda öyle bir konumda kalmadı. Evet, vezire çıkışı engelleyemiyordu.